yüz kırk üçüncü mağazamızı açacağız. Elbette ki bu güzel mağazanın ailemize katılmasında birçok güzel insanın emeği var.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Boydak Holding Yönetim Kurulu Başkanım, Sayın Boydak Holding yöneticileri, Sayın Günep A Ş Yönetim Kurulu Başkanı, Sayın Günep A Ş yöneticileri, basınımızın güzide üyeleri, Sayın Sivil Toplum Kuruluş Örgütlerinin üyeleri, saygıdeğer hanımlar, saygıdeğer beyler, değerli dostlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mağazamızın açılışı için buralara kadar gelip teşrif ettiniz. Sağ olun, var olun. Demin konuşmacı arkadaşımın da söylediği gibi bölgemizin önemli bir mağazası olup aşağı yukarı bin yüz metrekare teşhir alanıyla sizlere Mondi'nin çizgilerini sunmaya çalışacağız, beğeninize sunacağız. Umarım burada herkesi memnun edebiliriz. Açılışa katkıda bulunan Sayın e, Günep A Ş yöneticilerine ve Boydak Holding yöneticilerine teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadıkları için. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun.
Davet edeceğim. Konuşmalarını yapmak üzere Boydak Holding Yönetim Kurulu üyesi ve C E O'su Sayın Memduh Boydak'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Adana'da, Mersin'de, İskenderun'da, Osmaniye'de çeşitli açılışlarımız olacak. Grubumuzun en beğenilen ve hızlı büyüyen markası olan Mondi markamız adına da bu bereketli topraklarda, bu güzelim İskenderun'da bu mağazayı, bu güzel mağazayı açacağız. üç saat sonra biraz önce bahsettiğim gibi Osmaniye'ye gideceğiz ve bir mağaza da orada açacağız. Yarın Mersin'de iki mağaza açacağız. iki bin on beş yılı için Boydak grubu markalar olarak yüz yedi mağaza açma hedefi koymuştuk biz. Bugün ve yarın açacağımız mağazalar ile Allah'a şükürler olsun hedeflerimize tamamen ulaşmış olacağız. yüz yedi mağaza açma hedefimize ulaşmış oluyoruz bu açacağımız mağazalarla beraber. Kazandığımızı işimize yatırarak, ölçeğimizi daha da büyütüp markamızın küresel marka olmasını sağlayarak ülkemize değer oluşturma temel hedefimizdir. Biraz önce arkadaşımızın da bahsettiği gibi Türkiye'nin böyle güzide yerlerini nakış nakış işliyoruz. Bu sene sadece mobilya sektöründe yüz elli milyon T L civarında bir yatırım yapmış olduk bu sektöre. Tevsi yatırımı ve poliüretan fabrikamızla beraber yüz elli milyon civarında yatırım yapmış olduk. Bu yatırımla beraber Bu yatırımı Kayseri'de yaptık tabii. E, bu fabrikada ve tevsi yatırımlarımızla beraber yaklaşık beş yüz kişilik bir ilave istihdamımız söz konusu oldu. E, bu mağazacılıktaki istihdamın haricinde bir beş yüz kişilikte merkezimizde sadece bu tevsi yatırımlarından dolayı bir istihdamımız e, mümkün oldu.
Bölge ekonomimizin çok sıkıntılı olduğu bir dönemde e, bu mağazanın açılışı ayrı bir önem arz etmektedir. Özellikle bu mağaza e, sahipleri sevgili Doktor Bülent Şanlı, sevgili ve liseden arkadaşım İsam Eren'i de kutluyorum, tebrik ediyorum onları. Gerek bölge ekonomimize sağlayacakları katkıdan dolayı, gerekse bölgedeki istihdam sıkıntısını bir nebze de olsa aşmak üzere çok ciddi katkılar sunacaklarına da inanıyorum. E, ayrıca burada bulunan sevgili katılımcılar, e, sevgili Arsuzlular, e, şunu da buradan e, ifade etme ihtiyacı da hissediyorum. Şimdi e, bu ölçekte bir mağaza, hakikaten e, Arsuz'a yakışır bir mağaza. E, gerek markasıyla, gerek konseptiyle, gerek ürün çeşidiyle e, yakinen tanıdığımız bir mağaza. Bu bölgenin ihtiyacını ciddi ölçüde e, kapatacaktır. E, yalnız biz biraz da bir bölge şovenizmi de yapmak istiyoruz. Yani böyle bir mağazanın tabii ayakta kalması gerekiyor. Ayakta kalması için tabii satış yapması gerekiyor. Hepimiz bu güzel e, mağazayı desteklemek adına zaten destekten ziyade ihtiyaçlarımızı bölge sınırları içerisinde almamız gerekiyor. Hem böyle kaliteli bir ürünü alacağız hem de bölgemizde açılmış olan böyle bir işletmenin daha güçlü ve uzun süreli ayakta kalmasını da sağlamış olacağız.
Bu faaliyeti hayırlı, mübarek ve devamlı eyle ya Rabbi.